Kanalıma abone olmanız size hiçbir şey kaybettirmezken benim için çok şey ifade edebilir. Lütfen kanalıma abone olun, desteğinizi esirgemeyin. Rüyada birinden kaçmak hayırlara alamettir. Rüya sahibinin hayatında güzel gelişmeler olacağına, kişinin kendisini çok huzurlu, mutlu ve keyifli hissedeceğine, korkularının üzerine giderek onlardan kurtulmayı başaracağına ve böylece hayatında aşama kaydedeceğine rivayet edilir. Rüyada birinden kaçmak, rüya sahibinin yapacağı işlerden emin olacağı, çevresinin hayırlı ve iyi kalpli kimselerle çevrili olacağı ve bu sayede arkadaşları, dostları ve akrabaları ile tatsız bir şey yaşamayacağı ve kötü bir anısının bulunmayacağı anlamına gelir. Rüyayı gören kişinin iş hayatında çok büyük ve başarılı çalışmalara imza atacağına, çok yüklü miktarlarda paralar kazanacağına, çok iyi bir kariyere sahip olacağına ve aile hayatında da mutlu bir hayat süreceğine yorumlanır. Rüyalarınız hayrolsun. Kanalıma abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Hoşça kalın.